Aa, hırsız. Allah'ım hırsız düşer inş.
Atakan baban ölmüş.
Nasıl ya? Aman Allah'ım.
Kamera şakasıydı.
Ya hiç fark etmemiştim salak.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ha kandırdım.
İçmedim ki.
Yuttun salak, bozuldu bozuldu.
Ha.
Ne oldu?
Overlock makinesi ayağıma geldi. Herkesin annesi babası yanında, benimki yok.
İsyan etme. Onlar seni gökyüzünden izliyor. Çok trafik vardı. İstediğimiz yere gidemiyorduk. Metrobüse bindik.
Kaptan orta kapı. Kanka bana yardım etsene.
Bu nasıl şaka ya?
Sularımız kesildi, leş gibi kokuyorduk. Gittik ödedik. Sularımız açıldı. Artık sabahlara kadar duş alıyoruz. Hayatımı kurtardın.
Bana bir can borçlusun.
Sana borçlu kalmak istemiyorum.
Mini etek giymiş, kesin namussuz.
İnsanları dış görünüşüyle yargılamayın yeter. Yeter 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 kötü adam. Ünlü pop sanatçısı kapılarını Show T V'ye açtı.
Ya yeter, daha neyi kapı?
Sınavlarım çok kötü, intihar edeceğim.
Hissettim, biri intihar edecek. Onu kurtarmalıyım. Ne oldu, sen niye atlıyorsun ya?
Canım sıkıldı.
Benimsin.
Eşkıya mısın ya?
Hayır, aşkıyayım.
Ne kadar aşkına eşkıya bir erkeksin. Kaçır beni, kaçır kaçır.
Dur.
Korkudan altıma işedim. İntikam almalıyım. Ha. He nasılmış gördün değil mi, gördün değil mi?
Ne yapıyorsun güzel çocuk?
Yabancılarla konuşma dedi annem.
İstersen bir daha düşün.
Hadi gidelim. Anne. Fatih'in boğazına bir şey kaçmıştı. Çok endişelenmiştim. yüz on iki aradım. Öldü ama olsun. Teşekkürler yüz on iki. Oğlumun ayakları kokuyordu. Bizi rezil ediyordu şerefsiz. Ayaklarını kestim.
Müzik dinliyorum, git başka yerde kıl.
Öyle deme yavru.
Of ya.
Allah'ım kızımı ıslah eyle. Çok hızlı gidiyorsun, biraz yavaşla.
Hayatım.
Yemin ederim dolapta kimse yok.
Kimsin lan sen? Ya bu bana olmadı. Bunun bir beden küçüğü var.
Çok hızlı git. Hız yap.
Duramıyorum.
Hız yap.
Duralım, duralım. Sana uymamalıydım.
Olsun, çok zevkliydi.
Hadi lan. Şivan. Botan.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Bir şeyler içelim güzel kız.
Ben alkol içmem.
Alkolist salak. Eğlenmeye geldin sen. Paramız yoktu, spor yapamıyordum.
Devletimiz spor aletlerini ayağımıza getirdi.
Evde çay yoktu, çay demleyemiyordum. Gittim çay aldım. Artık demliyorum.
Hadi çay vakti.
Sorun nedir heyecan?
Derdim çoktur Brahman.
Gel bana.
Çok mutsuzum.
Her şeyin var, daha ne istiyorsun?
Sevgi istiyorum.
Haroyuna başlar bu kesin. Oo. Sebze yemek, spor yapmak.
Süt içmek, meyve yemek. Ünlü pop sanatçısının yeni hali görenleri şok etti.
Oo!
Ya aynı adamdır, görmüyor musun ne demek?
Ünlü pop sanatçısı öyle bir şey dedi ki izliyoruz.
Çekmeyin.
Oha!
Yok burada çocuk izliyor ya, Allah belanı.
Oğlum bak seni yaşatmam ben.
Hayır.
Yemin ederim dur.
Hayır. Hayır yapma. Hayır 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 hayır. Ya.
Tarık ben hamileyim.
Hayır. Kimden o çocuk? Senden.
on dört Şubat'ta her zamanki gibi yalnızdım. Ta ki...
Allah'ım ne olur sevgili. Aa sevgili. Sevgilim. Aşkım beni bırak sen git.
Sen ölürsün ölürüm.
Patlıyor.
Gidiyorum bütün aşklar.
Help me Spiderman. Kadını bırak.
Yardım etme. Seni kullanıyorlar. Anne kuzusu.
Hı değilim bir kere.
Kızım gitme.
Gideceğim. Tarık ne yapıyorsun? Anne. Ayşe sohbete geliyorum alo.
Ne sohbeti ya? İlik gibi erkekler var. Tipe bak meymun.
Bütün kızlar toplandı.
Aç kapıyı.
O adamla evlenmem.
Kırarım.
Allah'ım beni kurtar. Oğlum dışarısı çok kötü gitme.
Git kadın.
Aa öldüm.
Annemin hayali.
Yetimim ben, vurma bana.
Yetim piç.
Sakat kal inş.
Yetim kızı.
Kocasını aldattı. Gözlerimle gördüm.
Yalan.
Kahve.
İftira. Kör olursun inşallah.
Kör oldum, ne oldu bana? Çok sarhoşum, karımı döveceğim.
Allah'ım ne olur bana vuramasın.
Aa vuramıyorum.
İlahi Gülsüm utanmıyor musun öpücüklü fotoğraf çekmeye?
Alış kızım alış, emoji gör böyle. Sen şimdi görürsün yellow seni. İkiden sonra kaç gelir?
Üç.
Salak ya, hadi öpücük gönder. Öğretmenim Ahmet kaleme atıyor, gördünüz mü?
İlahi Gülsüm utanmıyor musun insanları ispiklemeye?
Alış kızım alış, böyle olmazsan çok ezilirsin. Sen şimdi görürsün yellow seni. Pınar burada ne yazıyor?
Ahmet silgimi çalıyor. Yok öyle.
Ahmet doğru disipline gidiyorsun.
Hayır. Hayır.
Hızlı gitsene gerizekalı, öldürecek misin bizi?
İlahi Gülsüm utanmıyor musun hız yapmaya?
Alış kızım alış, Need for Speed böyle. Sen şimdi görürsün yellow seni. Başım dönüyor, sen geçsene.
Tamam.
Gülsüm annen hastanede ölüyormuş. Ne? Hızlan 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 hızlan.
İlahi Gülsüm orası dans etmektir.
Kızım alış bunlara alış, yeni nesil böyle. Sen şimdi görürsün yellow seni. Tut bakalım şu ıslak kabloyu. Yeter artık, bozuyorum ben bu orucu.
İlahi Gülsüm utanmıyor musun orucunu bozmaya?
Dayanamıyorum kızım, anlasana. Sen şimdi görürsün yellow seni. Bom. Pınar okulunda içsene, iç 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 iç. Orucu bozdu, orucu bozdu.
Oh be, sonunda evlendim.
İlahi Gülsüm, gelin olmuş gidiyorsun sonunda.
Alış kızım alış, darısı başına. Sen şimdi görürsün yelloz seni. Pınar tut. Sıra sende, sıra sende. Sıra sende.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun otostop çekmeye?
Alış kızım alış, yoksa yolda kalırsın. Sen şimdi görürsün yelloz seni. Pınar içine arı kaçtı herhalde, ses geliyor.
İlahi Gülsüm, ne anlıyorsun şu meretten?
Kızım üniversite hayatı, alış bunlara, alış, relax modon. Sen görürsün yelloz seni. Bitirmemişsin meyve suyunu.
Ah çok şükür. Başım dönüyor.
Alıştın kızım sen de artık buna.
İlahi Gülsüm, doğru yala şu dondurmayı.
Alış kızım alış, ferahlayamazsın yoksa. Sen şimdi görürsün yelloz seni. Pınar dondurman mı akıyor?
Oh, maşallah maşallah.
Hayır. Hayır. Üf, şu varoşluğa bak ya, kıyafetlere bak, pazardan almışsın gelmişsin burada hava atıyorsun. Hadi kızım hadi gel gel.
Utanmıyor musun insanları aşağıda görmeye?
Alış kızım alış, erkekler böyle asil kızlara bakarlar, böyle varoşlara bakmazlar. Sen şimdi görürsün yelloz seni. Pınar!
Efendim Gülsüm.
Ben şu an neredeyim?
Aşağıdasın.
Ne demek aşağıdasın? Sen beni nasıl aşağıda görebilirsin ya? Sen benim asil, benim gibi asil bir kızı sen nasıl aşağıda görebilirsin? Senin gibi ucuz bir kız bana nasıl aşağıda diyebilirsin? Ağzına sıçacağım sen geldiği zaman. Benim sıktığım parfümlerin bir tanesinin kokusunu sen gibi olsan zemzem zannedersin. Gerizekalı kız. Varoşluktan gebereceksin sen ne diyorsun lan? Buraya gireceksin sen.
Susun.
Murat bir saniye bakabilir misin? Bir şey söyleyeceğim.
Gitme şu yıldızın yanına ya.
Bir şey söyleyecek. Ne oldu Gülsüm, neden çağırdın beni?
Ya dersle ilgili bir şey söyleyecektim de ben, sen terlemişsin herhalde, bir çıkarsana.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun elin sevgilisine asılmaya?
Alış kızım alış, Aşk-ı Memnu böyle. Sen şimdi görürsün geliyor seni. Murat şu motoru şuradan alır mısın? Yasemin benden duymuş olma ama Murat'ı götürüyorlar.
Nerede o Yelloz? Nerede? Ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyorsunuz siz burada? Sizi seni parçalarım, anladın mı?
Hayır
Seni parçalarım.
Kedilere özgürlük. Miyav miyav miyav.
İlahi Gülsüm, utanmıyor musun eylem yapmaya?
Alış kızım alış, Che Guevara böyle. Sen şimdi görürsün Yelloz seni. Pınar şuradaki kedileri çağırır mısın?
Hey hey, eylemci yat yere yakalandın.
Ben eylemci değilim.